Şimdi Şevki abi uzun yola geldik beraber gene. Allah'a şükürler olsun. Hanımlardan izin aldık falan. Ben izin aldım. Bunlar taş demir erkeği.
İzin aldık böyle çoğul konuşma lütfen.
Ben izin aldım. Ben hanımdan izin aldım. Ben öyle bir izin aldım. Ne yapalım? Biz öyleyiz. Olsun. Mutluluk böyle bende. Şimdi uzun yola geldik beraber. Nereden geldik? Bursa'dan Fethiye'ye geldik. Ölüdeniz'e. Tabii şimdi pandemi var. Yasaklardayız. Hatta son yasaklarımız pandeminin. Şimdi uzun yolda gelirken ben daha önce hep Japon motoru kullandığım için zaten düşünmüyorum yani. Biniyorum motora geliyorum. Ne yağına bakıyorum ne suyuna bakıyorum. Hani normal ya bakmam zaten.
Normalde de adeti değildir. Bakmaz öyle şeyler.
Ondan Japon'a biniyoruz abi. Bakmamak için biniyorsun. Periyodik bakımlarını takip ediyorsun motorun, ediyorum motorumu. O ara yaptığım her şey daha bakımı gelmiyorsa bakmıyorum dönüp acaba yağ mı eksikti bilmem ne yaptı. Ya motorda kronik eğer bildiğim bir yağ yakma sorunu yoksa bakmıyorum abi. Bakmam da. Ha ben bir şimdi hani gerek de yok. Niye?
Bakmakta fayda var aslında. Yola çıkmadan bakmak.
Ya bir fayda yok abi. Japon'a biniyorsan faydası yok bunun.
Fayda yok. O kadar güvenirim.
Japon'a biniyorsan neye bak, zaman kaybı. Ona bakana kadar motora bin.
Şimdi burada mesela İtalyan motorlar da var.
Tamam.
Japon, sen onlara mı laf atıyorsun?
Onu söyleyeceğim. Şimdi onlara laf atıyorum abi. Şimdi yola çıktık. Geliyoruz. Daha 3 kilometre, 350 kilometre oldu. Ducati 1200 Multistrada'nın ayaklığı düştü.
Ama ayak
Ayaklığın vidası düşmüş.
bir de su düşmüş olur böyle şeyler ya, normal ya.
Sonra baktık ayaklığı açtı, motor yatıyor. Dedik niye yatıyor motor bu?
<laughs>
Niye bu kadar yatıyor? Sonra baktık abi vida düşmüş. Vidası nereye düşmüş? 1200 cc çift silindir. Maddiyat olarak da güzel motor. Hani baktığı zaman da gazlı iyi gidiyor. Bütün teknolojik özellikler var motorda. Oo, anahtar çalıştırmalar. Ne istiyorsan ya, bugün ne varsa hepsi bu motorlarda var. Elektronik olarak. Ama ne var? Ayaklı düşebiliyor mesela. Dikkat etmen lazım. Hani 100 kilometrede duracaksın. Ayaklıklarını kontrol edeceksin motor. Pedlerine bakacaksın yerine mi?
Motor yerinde mi duruyor mu?
Motor falan yerinde olmayabilir yani. Her an motor düşmüş.
<laughs>
Aa ben 100 kilometrede motorsuz geliyorum. Hani öyle hızlı gidiyor çünkü. Hani hızlı gittiği için.
Sonra anlarsın diyorsun yani motor düştü.
Sonra anlarsın motor falan düştüğünü.
Kalmamış motor ama varmış.
Sonra şimdi bu bahsettiğimiz motor 2012 model. 33 binde ciddi anlamda temiz 35 bin oldu mu?
35 mi oldu ya?
Tamam.
35 mi?
33 binde aldık, 35 bin oldu. 35 binde ciddi anlamda baktığın zaman multistradalar içinde hani düzgün bir motor yani bakımlı bir motor. Daha önceki sahibi 30 binde desmosunu yaptırmış işte, teslim etti. Teslim edemedi daha doğrusu, vefat etmiş. Ailesinden satın aldık. Ama işte ayakta düşüyor.
Birkaç tane.
Güzel ama ayakta düşüyor. Baktığın zaman çok iyi motor. Of, ön numara. Böyle Allah korusun. Hani her yere düşebilir yani. Her arka tekerlek çıkabilir yerinden. Bir daha ama olabilir yani. İtalyan bu. İtalyanlar düşünüyor bunları. O kadar hızlı gitme bak, ceza veriyor sana. Ölümle sonuçlanan cezalar olabiliyor Multistrada'da. Bir de Multistrada 650 km gelebildi. Bozul bir ayaklı düştü. Motor bozulmadı Allah'a şükürler olsun.
Büyük bir özellik olarak 650 kilometre geldi.
Bir de yağ eksiltme var mıydı?
Allah.
Bu yağ eksiltmiyor.
Bakacağız. Ya da şimdi bir daha. Çünkü Bu yağsını doldurmadık. Zamanından dolayı değiştirdik.
Yani o zaman
5-6 bin yapalım. Şu an kontrol ediyor. Normalde Multistrada var, yağ eksiltiyor. Ama ne kadar eksiltiyor şimdi göreceğiz.
ya bu modelde motor 2012 o teknolojide bakın ne kadar eski istiyor.
5 bin, 6 bin.
Daha sonra şuna yolda geliyoruz gene. Şimdi kaç motor geldi? 4 motor geldi. 2 Japon, 2 İtalyan. Üstündekiler Türk. <laughs> Hani, evet.
Bir Laz bir İngiliz.
Her neyse şimdi öteki Multistrada'da 2021 950 olan.
Öteki dediğin hangisi?
950 Multistrada'da 2021 miydi Mustafa abi senin motorun?
Bir de Alman var orada. Alman Bir de Alman var orada.
Alman sonradan eklendi bize.
Alman sonra o da bozuk ama o da bozuk. Yani Avrupa'ya çıkarsan o da bozuk.
BMW alışıklar abi. BMW'ciler bilir onlar.
Onda da var sıkıntılar. Her neyse şimdi biri 2021 modelde daha 2000 oldu mu motor kilometre? Ya 2000 kilometrede ya motor.
<laughs> Yolda tamamlamıştır onu çünkü.
Yolda yaptı 2000'de yani. Buraya gelirken 2000 oldu motor. Daha yeni. Gıcır ya. Bakıyorum böyle of yanıyor her tarafı. Onda da efsane özellikler var böyle. Açıyorsun gazı falan böyle. 6-7 tane ABS var. 8-9 tane çeşit kontrol sistemi var motorun. Çok özellik var. O da geldik buraya dedik bu Multistrada daha yeni yani. Zaten bozulma gözüyle bakmıyorduk biz.
Hadi birinin ayaklığı düşüyor, eskidi falan.
Hani eski hadi o motor eski. Geldik buraya karter korumanın vidası düşmüş. Motor 2000 kilometrede 2021 model bugün 150 bin lira falan oldu herhalde bu saat.
<laughs>
Yani bugün artık 150 bin lira bandındadır o motor.
Dolar 8.30 150 bin TL Multistrada.
Zamdan sonra.
Şimdi ne zaman izleyeceğiz artık? Lan 150 bin lira Multistrada nerede falan demeyin o zaman.
Dolar 8 TL.
Şimdi biz bu videolar izlenmeyeceğini düşünerek konuşuyoruz.
Ya 10 sene sonra belki izlersin.
Belki 2021, 2031'de falan izlerseniz 150 bin lira bugün. 2031'de artık 1 milyon TL falan alırsınız motoru. Bu hızla giderse 1 milyonu bulur.
Motorlar pahalı değil arkadaşlar. Siz fakirsiniz.
<laughs> Biz de fakiriz.
<laughs> Siz fakirsiniz oğlum.
Şimdi öyle dedik ya çok şey oldu yani daha. Şimdi arkadaşlar biz baktığınız zaman hepimiz burada çalışanız.
Ağlama tamam geç.
Benim motoru satın alın.
Arkadaşın 4x4'ü var. Jeep'i var. Cross'u var falan. Ya böyle değişik yani.
4x4 su, yani daya sumuz var abi.
Ya
Her neyse biz kendimiz ne yapıyoruz? Bizden ne milletten abi?
arsalar, toprak.
Millet biz ne yapsın?
Şimdi bana sorun Multistrada nasıl?
Şimdi soracağım abi şimdi. Şimdi Şevki abi sen dur ben şunu da söyleyeyim abi. Ondan sonra VFR 800 onun da ayaklığı burada gevşemiş. Ama VFR 800 sahibi olan abimiz Mustafa abi çok pimpirikli ve temiz bir adam ve kendi motoru tamirci hiç götürmemiş bir insan ve motorun ikinci sahibi. Motoru ben Türkiye'de sanmıyorum hani varsa zaten 100 bin lira isterler böyle bir motora. Hani bu kadar temiz bir motora. Çünkü çok temiz yani adam swap ayarına kadar hani swap ayarı yapmam lazım galiba diyor.
Senelerdir biliyordum.
Ben o motoru o bozuk ayarla 20 sene binerim.
Ayaklık da soğuk.
Ayaklığı niye düştü? Bu abi temizlerken her yerini söküyor. Takıyor. O an işte telefonu çalmıştır. Ayaklığın vidasının boşluğunu almıştır o.
Japon'a gelince vidanın boşluğunu almış.
Hayır.
Multistrada gelince ayaklık düştü.
Adamı tanıyoruz abi.
Ben de söktüm ya, o saç korumasını söktüm.
Adamı tanıyoruz ama.
Boyadım falan.
Ya tabii abi saç korumasını söktün. Ayaklık ne alaka? Ayaklık zaten
Bu aynı vida sıkılıyor. Adam bir vidayla çözmüş işi.
evet bir vidayla ayaklığı motorun bloğuna bağlamışlar.
Koskoca Multistrada 190 kilo. 190 kilo.
Mantığa bak ya. Motorun bloğuna bir şey bağlanır mı ya?
Kaç kilo senin?
260 kilo.
Bir daha motor çıkartır Multistrada ondan.
Doluyken.
<laughs> Bir motor daha çıkarır orada senin.
Evet.
Doğru söylüyorum. Bizimkiler öyle. Bizim her şeyi koy.
Öyle oluyor işte.
Benim kol selemiz kaldırdım.
190.
15 kilo falan herhalde. Söktüğüm zaman. Mustafa abi söyledi.
Kamyon otobüs ya. Geri geri gelirken dit dit diye ötüyordu. Bize de ne ötüyor? Motosikleti geri getiriyor.
Ya neyse boş ver. Ötsün. DL1000 candır. Hani Japon'dan şaşmayın. Şimdi ben Şevki abi soruyorum şimdi. O da ilk İtalyanı. Hatta pardon ikincisi. Daha önce de bir vardı Ducati'si. 690 neydi o Ducati?
Ducati'den vazgeçilmez. Monster.
Monster vardı 690 ne? Böyle.
796 mı? Abi
796 696 böyle bir şey vardı. Bir ara ona da bindi.
696.
Ona da bindi. Evet. Evet abi sen bahset. Ducati nasıl motor?
Ducati zengin motoru abi. <laughs> Kendini zengin hissediyorum. Böyle yanından geçerken insanlar seni böyle <laughs> neyse şimdi oraya arkadaşlar anladılar. Multistrada'ya binecek adam artık böyle belirli bir yere böyle biraz meblağ yığmış. Artık geçimden derdi kalmamış. Yani bir şey olursa şu kenardaki kefen paramdan hallederim diyecek adam aslında Multistrada. Çünkü kolay bir motor değil. Uğradığında en ufak bir parçaya muadili yok. Yan sanayisi yok. Euro diyorlar.
Orijinal.
Şöyle bir çıkartıyor. Euro diyor. Euro. <laughs> Koyuyor hemen önüne.
Euro!
100 euro dedin şu an. 1000 küsür lira. 11 1100 lira şu an.
Ya tabii birim olarak onlar için para olmadığı için
Şu an için öyle. Yarın ne olur? Hiç belli değil. Türkiye burası. Yani Multistrada'nın parça sıkıntısı var.
en ufak
Sıkıntısı yok. Para sıkıntısı var. Serviste her türlü parçası var ama Euro ile geliyor. Onu göze alarak almamız lazım.
tabii,
Ama şimdi baktığında da Türkiye'de Multistrada gibi bir motor diğer emsallerine göre, özelliklerine göre uygun fiyatlı kalıyor. Neden? Çünkü parçası pahalı.
parça falan.
Servise gitmek zorunda kalıyorsun.
Bir de ayakta falan düşüyor diye.
Zaten elin anahtar tutacak. Motora biniyorsan elin anahtar tutması lazım.
Ya öyle abi.
Yoksa servisle olmaz bu işler. Normalde de her Japon'u servise götürsen o da senin üzerine. Bakma Japon'u bir sürü herkes dışarıda anlıyor motordan diye insanlar Japon motorlarını biniyorlar.
Güzel tabii canım.
Japon tabii İtalyan'a göre daha sağlam. Şimdi Multistrada 150 beygir 2012 model 1200 Multistrada. Şimdi 190 kilo motor yapıyorsun. 150 beygir makine. Bazı şeylerden de ödün vermen lazım. Bu beygiri bu oranlarda çıkartabilmen için yüksek performans kullanıyorsun. Bakımını ona göre yapman lazım. Üstünde dikkat etmen lazım. Yani al DL 200 kilo 98 beygir bozulmuyor. Bu da 98 beygir olsaydı bu da bozulmaz.
Ya alakası yok onun.
Bunların modları var ya, alıyorsun 100 beygir yapayım, 150 yapayım, touring yapayım, <laughs> yol versiyonu yapayım, sport yapayım, çekiş kontrol koyayım falan.
Evet, bu abi, acemi iş onlar. Acemi işi. Böyle çekiş kol.
Böyle şeyler var.
Acemilik onlar.
Ya Multistrada güzel motor ama dediğim gibi parası olan adam alsın. <laughs> Parasız adam almasın. Yatırmasın sağda solda motoru.
Aa, şimdi şey anlattı. Abin aldı 85 binle 1200
Ya adam 85 bin kilometre yapmış mesela, parası var. Adam yapmış.
yapmış abine sonra satmış. Hani abine satmış motoru.
Ya
Hani abin de kusura bakmasın yani. Ben dedim hani 60'a vereyim çantaya sökeyim.
motorunu almadı arkadaşım. Multistrada'yı tercih ettiği için böyle yapıyor. Ya biz fakir miyiz oğlum?
Evet şu anda da
Bizim sülale kızar, niye gittiniz de ele aldınız diye taşlarlar. Biz Multistrada'yı bilmemiz lazım.
doğru söylüyorsunuz abi. Sizin sülale
Biz Multistrada'yı bilmemiz lazım.
evet abi.
Bana da taşladılar mahallede, niye 1260'ını almadın? 1200'ünü alıp gelmişim. Fakir misin sen dedi. <laughs> Multistrada böyle. Bizde de böyle işte, yapacak bir şey yok.
Vallahi abi işte benim için mantık dahilinde evet.
Paran olsa Multistrada alırım.
Param olsa 950'sini alırım. Alır. 1200 almam.
Gene fakir, ruhum fakir. <laughs> Gene 950.
Yok abi sen bak şimdi bak ben
V4'ünü alırım diyor. 950 alırım.
abi sen biraz beni tanıyorsan benim öyle V4'ünü alayım, şunu alayım. Ben böyle bir huy yok abi. Ben şimdi bindim. 950'yi kullandım. Kullanımı çok güzel. Hani hafifliği de iyi motorun.
950 de anlatalım. Hepsi bir oldu. 1200 ile 950'ler arasındaki şeyi de görmüş oldum.
Farkını.
Aynen onu anlatalım.
Bak ben söyleyeyim, ben ikisini de kullandım. Hani ben ikisini de böyle binip kullandım. Sahibi değilim tabii ama hani o ben tepkilerini söyleyeyim yani nasıl bir tepki verdi. Kullanım rahatlığını söyleyeyim. Şimdi lastik çapları farklı. 1200 olan biraz asfalt yönelik. Biraz da komple asfalt yönelik 1200 neredeyse.
Spor motoru.
Spor motor yani spor motor gibi zaten.
Racing.
Biraz racing tarzı hissiyat var onda. Zaten gaz tepkisi 1200 de arasında 50 beygir yakın yani 50 beygir yok da 40 beygir fark var arada. Ciddi anlamda farkını hissediyorsun. Ama tek bu ivmelenmeden öte motorun kullanım tarzı da farklı. Motorun depo yapısı farklı, hani motoru sıkma farklı, oturuş pozisyonu farklı, teker çapları farklı, viraj yapısı çok farklı, viraja giriş çıkışları farklı.
Oturuş pozisyonu. Zaten teker çapları farklı. Ondan.
Hani bir şey afallarsın ondan ona bin, bu niye böyle dönüyor ya falan dersin ama 1200 biraz daha böyle yolda gidecek, daha böyle hani hız yapacak. Hız değil yani ikisi de çok hızlı motorlar da biraz daha böyle yol motoru 1200. Şehir içinde kullanacak bir motor değil 1200.
Ya bu ağır motorların hepsi zaten şehir içinde işkence yaparsınız abi.
950 ama 950 öyle değil abi.
Yani 950 evet daha hafif şey yapar.
950 bak 950 harbiden farklı. Hani bir baktığın zaman Tracer 700 nasıl şehir içinde kullanıyorsan hatta
Zaten 1200'den 950'ni çıkartmasının sebebi daha çok şehir içine girebileceği hem yol yapabileceği bir motor yapması. Yoksa 1260'ı var.
Tracer 900 şehir içinde bir motor değil. Tracer 900. Ama Tracer 700 çok rahat bir motor. Tracer 700 kullanıyor gibi oldum ben bunu kullanırken. Bindim böyle. Tracer 700 de kullandım.
Hafif.
Hafif hissiyat veriyor. Kıvrak bir motor. İşte ön deponun çok yukarıda olması biraz daha böyle hani daha böyle enduro sınıfında olduğunu gösteriyor.
Ama zaten Enduro
Hani enduro da daha böyle yani abi şimdi senin motorun da enduro oturduğun zaman biraz daha böyle depo aşağıda falan biraz da
ya 1200 zaten ilk çıkan 1200 Multistradalar adamlar alıp piste giriyordu. Enduro motorla piste giren yoktur yani. Enduro motorla piste girmez. Zaten motorun karakteristiği racing tarzı.
HDX'lerle giriyorlar şimdi işte. O da süper süper.
Tabii öyle bir karakter.
1200.
Şimdi
Zaten ondan sonra Touring'e 1260'da ön tekeri de koymuşlar. Daha çok yol motoruna döndüler.
o biraz daha Enduro'ya çevirdiler motoru.
Aynen Enduro'ya doğru evrildi motor sonra.
Tarzını yani motoru evirdiler ama 950 tam böyle viraj yapayım, uzun yol yapayım, gazladım mı gitsin. Zaten yeni model bu 950'ler. Her bütün özellik ABS, MABS bunları söylemeye gerek yok.
Yakıtına geliyor. Multistrada mesela ne kadar?
Yakıtı şimdi tabii şimdi 1200 bu yol geldiğimiz yolda
Mesela insanlar çok yakıyor Ducati. 660 kilometre yol yaptık. Bursa'dan Fethiye'ye geldik. Ortalama 130-120 arası seyrettik.
yok abi daha fazla ya 135.
Ara ara gazladık tabii, 200'ün üstüne çıktığımız da oldu ama ortalamaya baktığında ortalamasını da gösteriyor. <laughs> Hız ortalaması da gösteriyor.
Ha, öyle şeyleri var.
Sürüş saatimize göre 110 kilometreyi falan gösteriyor. Yani ne yapmışız biz? 100'den aşağı hiç düşmemişiz hemen hemen. Ara ara 140, ara ara 200'ü de gördüğüm oldu. 5 litre yaktı.
5 litre.
1200 cc bir motor için 5 litre çok hayal gibi yani. 5 litre çok az yaktı.
Tabii canım çok güzel yakıt.
Ben 6 litreye düşünüyordum. Şehir çünkü çok yakıta 7-7,5 artıyor.
Yani onlarla hesaplayarak baktığımız zaman korktuk zaten ya dünya benzin alırız falan filan dedik yani.
5 litre çok iyi.
Bakma zenginiz ama paramız yok. Paramız zengin, gönlümüz zengin.
Kendi için konuşmaya başladım.
Gönlümüz zengin. He. Neyse.
Tam 9 950 yaktı.
950 4.7 yakmış.
4.7 yaktı.
Baktığın zaman aynı hızlarda geldi.
Aynı hızlarda geldik.
Hatta 450 kullanan abi sahibi biraz fazla gazlıyor. Hani çok
Lambada da durunca diyorum gaz açıyor. Dur. <laughs>
lambada gaz açıyor. Kalkarken tapa gaz kalkıyor. Birinin bastığını görsün. Grupta biri gazlamaya başlasın. O hepsine gazlıyor. Hani öteki gruptakiler gazlamıyor belki ama o gazlıyor sürekli. Yani onun ortalamasını vurduğumuz zaman o belki 150 ile geldi buraya.
4.7.
Hani ortalamada.
<laughs>
<laughs> Hani çünkü çok hızlı adam hani sürekli tapa gaz. Bir de tapa gaz limitör, tapa gaz limitör. Limitöre girmeden vites değişmez. Değil mi Mustafa abi? Onun öyle motor diyor limitöre girmeden ben ikiye atmam diyor. Bir limitör, iki limitör, üç limitör. Dörtte limitör yapamıyorum diyor. Yok çünkü dörtte 200'ler artık yol yetmiyor kavuştuğu için.
Yol geçiyor. <laughs> Yol.
4.7 böyle motor için mükemmel.
Aynen, yakıtları güzel.
Hatta bak
Yakıtı fazla değil Ducati'nin.
hayır değil.
Öyle gazlamaya gitmeye hiç yakmıyor diyebilirim.
Bir BMW değil abi. BMW'lere baktığın zaman BMW'lerin yakıtları hani BMW 750 var galiba.
XR 1100
700 750 ne var? Yakıt çok düşük o da. 4.3 ile 4.7 ne yakıyor? O motor ama o da ne var? O da ne arazi ne enduro ortasında bir motor. Hatta altına bir adam tanıtıyordu. O da aynı şeyi söylüyordu. Ondan duydum biz yani. Biz de daha önce ben
ben hiç fark etmedim bile öyle bir motor olduğunu.
yok zaten bilmiyor hani piyasanın bir motoru değil.
Bilmiyorum. <laughs>
Az yakıyor. Mesela ben bir yere bakıyordum. Çirkin diye söylemiştiniz ya. Bu çirkin ne alacağım diye. Abi dedim motora baktım üzerine motor koymuşlar.
Çünkü
Çin malı gibi simsiyah bir şey koymuşlar. Ya biraz görsel yap arkadaş. Dünya para motor.
XR neydi o?
S1000XR var bir arkadaşımızda.
S1000 XR var bir arkadaşımızda. O da 6 litre 6,5 litrelerden bahsediyor. Belki uzun yolda o da 6, 5,5, 6'ya belki düşer diyor.
Ben şu an sanmıyorum çünkü o motor ben kullandım.
4 silindir olmasından dolayı çünkü o biraz evet daha fazla olabilir. 2 silindir sonuçta Ducati. 2 silindir olması yakıt avantajı sağlıyor biraz.
Tabii. Tabii tabii. Yani motora baktığın yakıtları da ya güzel motorun yakıtları.
Multistrada'yı alan adam gazlayabilir. Elektronik bir sürü özelliğe sahip olabilir.
Rakamları da Türkiye'de ikinci el piyasası biraz daha uygun Multistrada Ducati'lerin. İnsanlar korkuyorlar. Desmo bakımından korkuyorlar. Aslında korkulacak o kadar eskisi gibi Desmo alın size Desmo <laughs> demiyorlar. Servisler var.
Yok yok yok.
Servisler artmaya başladı Türkiye'de.
Servis sayısı arttıkça bu değişiyor.
Uygun fiyatlı Desmo yapıyorlar artık yani. Bir Japon da götürsen, eksantrik zincirlerini değiştirsen, Desmo bakımı gibi bakıma girse aynı paraya çıkıyor artık.
Aynı paralar.
Yani Desmo'dan korkulacak bir şey kalmadı Ducati'de.
Aynı Japon'dan fark yok. Yani Japon'da eksantrik ses yapmadan değiştirmezsin.
Ya Ducati'nin de bakım aralıkları şu uzun mesela. Oradan da avantajı var.
Bakım aralığı dedin abi. Şimdi bizim gibi kullanıcılar yağını kendi değiştiriyor. Ben yağ
Ya zaten senede biz kilometre dolmadan tarihi geçiyor. Bir sene geçmiş oluyor, yağını bir daha değiştiriyor.
her sene bir yağ değiştiriyoruz.
Sürekli motora binen adam için belki avantaj.
Hani bir filtre değiştiriyoruz. Suyuna bakıyoruz. Su zaten para. Bunu söylenmez bile bu. Fren balatası dedin. O da para değil baktığın zaman abi artık hani.
Para değil aynen.
Hani sonuç olarak sen motora biliyorsun.
Zaten bunları kendiniz yapın. Yağını kendiniz değiştirin.
Tabii tabii.
Balatasını kendiniz değiştirin.
Ya bunu yapmamak zaten çok kötü bir şey.
Bunlar eliniz anahtar tutması lazım. Motor biniyorsanız eliniz anahtar tutacak.
Ya bir de yağını sen değiştirince biz şunu görüyorsun. Yağ eski.
Motora bağlanıyor adam ya.
Bir de neresinde bir şey görüyorsun ya burada bir cıvata sökülmüş.
Söküyorsun, takıyorsun, biliyorsun neresinde ne var. Aynen.
Ha buna bakayım diyorsun. Bir kaçağı varsa altta görüyorsun.
Bakıyorum diyorsun. Söküyorsun, temizliyorsun, takıyorsun. Aynen. Bunları kendiniz yapın.
Temiz taktığını biliyorsun. Mesela hava filtresi takarken diş sıyır diyelim.
Ya aynen. Çünkü adamlar yapıyor bunu ya.
Yağ filtresi takarken.
Piyasada hadi servis nasıldır bilmiyorum ama piyasada adama götürüyor. Sıkıyor. Kaç torkla sıktı. Sıktı mı sıkmadı mı?
Yok yok yok. Bilinmiyor.
Bilmiyor adam. Ona güvenip binip çıkıyor. Ama kendi yaparsan biliyorsun neresinde ne var.
Yani bozarsan da yağ filtresi takıyor mesela bozdun dişini.
Aynen, bırakmazsın öyle.
Gidersin bir tane yeni alırsın. Motoru bırakırsın yani.
Aynen.
Yeni alırsın. Yenisini takarsın yani. Ama adam onu bozar. Oraya bir lokter sürer. Sıkar. Ben bunun
Seni gönderir dükkandan. Sonra sen yolda neler gelir başına?
motoru yersin onun üstüne. Ya bu olmuş şeyler. Bunlar oluyor. Bunu insanlar yapıyor. Şaka gibi yani. Adam senin diyor ben baltanı değiştirdim diyor.
Yapıyor.
Dükkanın ikinciye balta takıyor ya. Hani bizim Allah şükür Bursa esnafında böyle insanlar biz daha denk gelmedik ama biz bunları duyduk ve gördük yani. Hani Bursa esnafında yok abi Allah şükür çok fazla.
Ya şimdi senelerin tecrübesiyle de insanlar esnafları ele eleye geldik. Kaç dükkana girdik çıktık bugüne kadar.
Tabii o da var.
Neler geldi başına.
Kaç dükkana girdi çıktık. Şimdi artık kime gideceğiz?
Sigorta değiştirdim. 1000 lira işçiliğim var. Hangi sigorta olduğunu sen bilmiyordun diyen adam bile gördük yani.
Tabii canım hangi sigorta değiştirmiş sen bilmiyorum.
<laughs> Başımıza geldi yani.
Ben biliyorum 1000 lira, sigorta 5 lira dedi. 1000 lira aldı işçilik dedi.
Aynen öyle.
Ve söyledi utanmadan bunu. Bari yalan söylese moralini bozmasın insan. Hani adam çok resmiydi yani.
İşte bunları böyle tecrübe ede ede soruştururuz.
Yani biz şunu bekleyemez insan abi. Ben şimdi o aklıma geldi. Hani ya esnafsın arkadaş biz kapını açtık. Hani bir de aracıyla gittik oraya tanıyan kaç tane motor var.
Bin bak kaç tane motor var burada
Ya daha bir con şey değiştirdim ya neye bu kadar korktun? Ya 100 lira daha 5 lira 100 lira der 100 lira yeter de benim. Ha bizim mahalledeki abi işte neydi onun adı? İsmini unuttum, konuştuk, görüştük biz abi ya.
şimdi. Yılmaz.
Yılmaz abi, Yılmaz abi. Yılmaz abi abi. Ben Yılmaz abiye her motorumu götürmek istiyorum yani. Biz yağ falan götürmüyoruz. Bir şey olursa anlamayacağımız şeyi ne yapıyoruz? Götürüyoruz, soruyoruz. Kendimiz yaparsak kendimiz yapıyoruz. Yapamazsak o yapıyor. Benim motorum daha önce KLX'im vardı ya işte Cross'um vardı.
Benzin kaçırıyordu enjektörden. Ben korktum, enjektörü gitti dedim ya, yandık dedim.
Kawasaki bir de.
Kawasaki 250'lik orada bakmayın arkadaşlar, vites kolunu aldım ben yanlışlamaya. Bulamadım böyle oraya ona benzer yani onun üzerine takabileceğim bir emsalini bulamadım. 500 TL para verdim. 2 sene önce.
İki sene önce.
2020 2019 senesinde verdim o parayı. Bir de Türkiye'deki son parçayı aldım.
Bir tane gelmiştir. Kimse almamıştır 500 lira.
Yok ön sattığım abi işte kaza yaptı.
<laughs>
O da burada. Kolunu kırdı alan abi. Ön çamurluk kırıldı. Geri bir arkadaşımız satın aldı motoru. Ön çamurluk bulamadı motora ya. Saçma motor.
Kawasaki zaten piyasadan da silinmeye başladı yavaş.
Her neyse. Her neyse işte biz tamircilerden bahsediyorduk abi. Böyle konudan konuya atlıyoruz zaten de. Tecrübesizlik oldu. İlk defa böyle konuşuyoruz videolarda. Normalde hep kendimiz çekiyoruz, koyuyoruz, izleriz sonra. Kendimiz izleriz diye zaten yapıyoruz o işte.
Arkadaşlar biz böyle motor grubuyuz. 10-15 kişiyiz. YouTube kanalında 10 abone var yani. Bunlar böyle. <laughs> Bunlar böyle yani.
15 kişi 10 abone.
Çekip kendi videolarını atıyor, onu da izlemiyorlar.
<laughs> Her neyse. Şimdi nasıl abi o gün ben götürdüm Yılmaz abi motoru.
Tamam şey yapmayalım. Multistrada'dan bahsettik. Multistrada videosu çok var piyasada. Multistrada'ya binen adam abi bak gerçeklerini anlatıyor Multistrada'nın. Para almıştır sağdan soldan. Vay efendim öyle güzel böyle güzel şöyle uçuyor böyle kaçıyor. Kaçıyor öyle ama euro ile kaçıyor. Euro ile kaçıyor. Bunları kimse söylemiyor.
Tabii canım.
Multistrada mesela Motopixel'deki arkadaş bir videosunda var. Türkiye turu yaptı. Diyor ki 2000 kilometre gittim.
Bir arkadaş da ayıp ya abi. Seviyoruz abi gibi izliyoruz.
Motopixel'e izliyoruz da ben adını bilmiyorum.
Ben de unutuyorum.
Kanalını izliyorum.
Hani güzel bir abi aslında.
Diyor ki 2000 kilometre yaptım. Çok güzel bir özellik bozulmadı diyor. Ben Japon motorda ben atıyorum motoru kenara. Bir sene sonra biniyorum üstüne. Türkiye turuna çıkıyor. Hiç bakmıyorum bir de yağına yani.
Gerçekten bozulmadı demesin.
Şimdi İtalyan motor böyle yani.
Sıfır motor.
Elin üstünde olacak. Her an arıza lambası yanabilir.
İşte ben şeye üzülüyorum abi.
Yanıyor mu? Sönüyor sonra. Problem değil ama geçici arızalar veriyor.
Ben şunu üzülüyorum abi. Tam bu abiler evet. Bu abiler para. Bu abilerin şimdi mesleği artık bu hani. Bu abiler para kazanıyor. Bir yerde reklamasyon yapması gerekiyor.
Ben onun için demiyorum. O videodaki bölümü söylüyorum. Yani o Multistrada'sı vardı. Orada bahsediyor mesela. Şu kadar yol yaptım bozulmadı. Diyor ya ayaklığı düşüyor. Vidası çıkıyor. Çıkıyor oluyor yani bunlar.
Bozulabilir abi bu sırada.
Bozulabilir. Sıkıntı yok motorun. Ama diğer motorlardan daha hassas. Zaten İtalyan olan bilir yani. İtalyan motor böyledir.
İtalyan motoru
Ferrari de böyledir. Ferrari aldın, al ekmek almaya gideyim. Gidemezsin. Yanar Ferrari orada yani. <laughs> Başka türlü olmaz.
ya ne diyor işte Ferrari'de diyor bayır yukarı giderken diyor durdun diyor. Kalkamazsın diyor. Niye? Debriyajı yersin diyor. 60, 70, 80 bin lira diyorlar diyor. Adam ne diyor? Geri geri gideceksin diyor. Nasıl yani? Bayırda kaldın.
Ya İtalyan motor böyle. Yani ne Multistrada, Ducati motosikleti Ferrari'si gibi bakın. Force'u da öyle oluyor mu? Oluyor. Sağda solda ona göre hürmet oluyor. Makine de güzel gazlanabiliyor.
Tabii yakışıklı makine.
İyi viraj alıyor.
Of.
Yani her şeyin tadı kızının şeyi var yani.
Abi bak. Şimdi tabii de ben şimdi büyük hani abi şimdi
Katlanman gereken şeyler var. İsteyen alır katlanır. İstemeyen der ki benim param yok abi. Japon'a bineyim ben bozulmasın. Japon'a binsin.
ya ulaşabilirlik seviyesinde ben bak kendi şahsımı söyleyeyim. Ulaşabilirlik seviyesinde param olsa 150 bin lira verebilecek olsam hatta yürütebilecek olsam 150 bin lira toparlarız.
Tadı vermek de bitmiyor.
Bitmiyor işte. Daha sonrasında bunu hani ya bir yerde bir şey olursa aman önemli değil ya ben 10 bin lira da veririm sensörü bozulursa.
Şu kadar para da veririm. Ya da düşersem, kaza yaparsam kaskı yok. Ya ben onu yaptırırım. 30 bin lira veririm granajını arkadaş. Diyecek bir adam bu motora binecek. Yoksa bu 1200 Multistrada'nın çıkma granajı 25 bin lira. Arkadaşlar komple.
O da bulursan.
O da bulursan. Bulamazsın artık 80 bin lira mıdır? Altı, bilmiyoruz, sallıyoruz ya. Çıkmasına 25 bin lira isteyen bunun sıfırına bakmıştır yani 25 bin lira oraya yazarken.
Sıfırı kaç paradır?
Kaç para diye. Diyor, yüksek rakamlar zaten bunlar.
Ya 3000 euro dese 30 bin lira yapar.
Yani 3 bin euro derse 30 bin lira. 3 bin euro zaten ha, bunun gagasına, ön kafasına 3 bin euro derler sadece. Hani Allah korusun aman biz savaşına gidelim.
Barınımı Allah. Yani böyle Multistrada isteyen aslan besleyen diyor yemine katılır, aynı o hesap yani.
Ama tabii
Kapatalım.
bir de VFR'ye de bir söyleyelim abi.
VFR ayrı şimdi video çekelim.
Tamam abi.
Çok uzun oldu. İzlemezler kapatırlar. VFR ayrı bir video alalım.
Hayırlı akşamlar.
İnşallah çekiyordur.
Abi